Sen miydin Amon? Bir zamanlar tütsülerin yandığı odamın bir köşesinde gururla duruyordun. Günahıma tanık olmak istiyordun. Ben de utancımdan üzerine bir örtü atmıştım. Ne oldu? Niçin yerlerde dolaşıyorsun? Biliyorum. Bir süredir seninle ilgilenemiyorum. İyice güçsüzleştim biliyorum. Kendi işimi bile göremiyorum artık. Yalnızca seni değil, aynı zamanda kendimi de unuttum. Ben makam ve mevki sahibiyken sen de el üstünde tutuluyordun. Kendimi unutunca seni de ihmal ettim. Ne yalan söyleyeyim. Biliyorsun, hayatım boyunca her zaman seni takdis ettim. Ama ne yazık ki sen hiç bu kuluna yardımcı olmadın. Sen hiç bana, Amon tapınağının tanrıçasına ilgi göstermedin. Ben senin huzurunda günah işlemekten utanıyordum. Ama sen beni utanç verici durumlara düşmekten kurtarmadın. Bunu bana yapmadın.
Sen Mısırlıların büyük tanrısı. Sen Amon'sun. Sen büyük tanrısın. Ama hayır. Son zamanlarda Mısırlıların tanrısını değiştirmek istiyorlar. Aslında Yusuf değiştirmek istiyor. O kendi tanrısının, tek tanrının senin yerini almasını istiyor. Ah, haksız da sayılmaz hani. Değil mi? Amon, gördün mü? Yusuf basit bir köleydi. Ama tanrısı onu Mısır azizi yaptı. Yusuf'un böyle bir tanrıyı yüceltmesi doğal değil mi? Kullarına bu kadar cömert davranan bir tanrıyı yüceltmekten, söyle bana Amon, daha doğal ne olabilir ki? Amon yerine ona tapmak gerekmez mi? Sen ne yaptın? Hiç olmazsa Yusuf'un tanrısından kullarına merhamet etmeyi öğren. İşte bu. Yusuf'un kölelik senedi. Hala benim yanımda. Görüyor musun? Yusuf'un tanrısı nasıl da bir köleyi en aşağı makamdan alıp en yukarı makama taşıdı. Ama sen Mısır'ın büyük hanımefendisini en yukarı makamdan en aşağı makama düşürdün. Yusuf'un tanrısının laneti ve bütün tanrıların laneti senin gibi aciz bir tanrının üzerine olsun. Beni bu duruma sen düşürdün. Sen düşürdün.
Ama hayır. Sen Züleyha'yı alçaltmaktan da acizsin. Beni bu hale düşüren sen değilsin. Yusuf'un tanrısıdır. Ben bu aşağılanmayı hak ettim zaten. Ben, ben Yusuf'a ve onun tanrısına kötülük ettim.
Ne mutlu Yuzarsif'e. Ne iyi bir tanrısı var.
Kimsin? Ne istiyorsun? Ne işin var burada?
Biziz efendim. Size yemek getirdik.
Amon'a ne yaptığımı gördünüz mü?
Hak etmişti. Bunu daha önce yapmalıydınız.
Yusuf'un tanrısının hakkını nasıl ödeyeyim? <laughs> Onu nasıl hoşnut edeyim? Onu nasıl hoşnut edeyim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.